Bir şey mi istemiştiniz beyefendi?
Şey, e, aslında ben bu organizasyonu yapan hanımefendiye bakıyordum.
Hmm.
Kendisine hayranım da. Yani organizasyon için. Çok yetenekli gerçekten.
Kendisini yakından tanıyorum. Beğendiğinizi duyunca eminim ki çok mutlu olacaktır.
Madem tanıyorsunuz kendisini, o zaman ona kusursuz olduğunu söyler misiniz? Kusursuz güzellikte. Göz alıcı.
Bence biraz abartıyorsunuz. Birkaç masa, birkaç süsleme, müzik. Yani eminim o da öyle söylerdi.
Yok. Tam da öyle. Hatta daha fazlası.
Ümran Hanım, ben daha fazla dayanamayacağım. Ben gidiyorum artık.
Hiçbir yere gitmek yok. Ben bitti demeden bitmez.
Ne yapacaksınız?
Göreceksin.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.